Bu noktada eş seçimini etkileyen faktörler nelerdir ve araştırmalar bize nelere göre eş seçtiğimizi söylüyor?
Aslında ilk dış görünüşe göre belirliyoruz zaten. Yani bizim hoşumuza gidebilecek, dikkatimizi çekecek unsurlara göre evleneceğimiz kişinin özelliklerini belirlemiş oluyoruz ve ondan sonra duygusal uyumumuzu yakalayıp yakalayamadığımıza bakıyoruz. Önce fiziksel uyuma bakıyoruz, sonra duygusal uyuma bakıyoruz ve duygusal uyumu yakaladıktan sonra işte o romantik ilişkiyi yakalayıp yakalayamadığımıza doğru evriliyoruz. Ondan sonra işin ekonomik boyutu geliyor. Sizin o dediğiniz işte kıyafet seçiminden düğünün nerede yapılacağına, işte dışarıdaki fotoğraf seçimlerinden çekimlerine kadar nerede ilerleyeceğine, ondan sonra bu çiftin kendi içindeki dengesi karar vermiş oluyor. Ama bu denge yolculuğu o anda o kadar o homeostatik dengeyi farklı bir yere eviriyor ki olumlu ve olumsuz birçok özellik ortaya çıkabiliyor. Zaten evlilik öncesi o süreçteki o çatışmalar da bu maddiyatın planlanması sırasında çıkıyor. Düğünün nerede yapılacağı, nasıl bir takı takılacağı, hangi kuaföre gidileceği veya hangi makyöze gidileceği ve o aşamanın belirlenen farklı bir boyutuyla karşılaşmış oluyorsunuz.